He. Niye oturduk şimdi? Çok mu yoruldun?
Hadi beraber güzelim. Hadi.
Bu...
Hadi.
Ama bu tarafa koşacağız, o tarafa değil. Bu tarafa koşuyoruz.
Sen bir daha bak. İşte diyorum.
Hayda.
Bak nasıl şaka yapıyorum.
Orada olmaz takla, burada olmaz. Kalk kalk. Taklayı bak burada at, burada. Şu çimenlerde at. Bak şurada atabilirsin, gel. Bak. Heh. Hadi şurada at taklayı. Orada orada değil kızım. Bak burada, burada, burada. Heh, in oraya. Tam orada atabilirsin taklayı.
Hayır bak yapıyorum.
E atacağım diyorsun oğlum. Allah, tam atmıyorsan atma canım. Allah Allah. Ağaca tırman. Tırmanabilecek misin ağaca? Karıncalar var orada bak, çok var. Elleme. Elleme elleme, çok var karınca. <coughs> Hadi gel başka ağaca bakalım. Bu, bu ağaçta çok karınca var. Taklacı Gülce.
Bak buradaki elleri.
Ne olmuş?
Buradaki elleri
Evet.
Hiç olmuş herhalde. Karnım olmadı. Ay ay.
Ya.
Ay.
<laughs> Dedim sana sanırsın diye.
Hayatım.
Hayatım.
Teknesi.
Ya. Su mu geldi? Bak orada da var.
Çekil çekil, su geliyor, çekil. Çekil çabuk. Çabuk çekil çekil.
Yapmadım.
<laughs> Gel buraya gel gel, ıslanacaksın gel. Bak şimdi ıslanacaksın.
Bu, bu
Ha. Bak bak. Hayır, elini ıslatma. Elini ıslatma. Bak su gelecek şimdi, çekil. Tamam sen kaşındın. Su geliyor. Ya ne haber? Ne oldu? Islandın mı?
Hayır.
He? Hadi gel, oraya gitmiyoruz, oraya gitmiyoruz, gel. Hadi şuradan bir yürü şöyle bakayım.
Nasıl?
Efendim.
Önünden tut.
Elimden tuttum. Eyvah! <laughs> Eyvah eyvah, ıslandık ya.
Baba sen gittin mi?
Ben ıslanmadım ki, ben kaçtım. Ben sudan kaçtım, sen ıslandın. Heh. Pır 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 pır. Ayda. E hadi gel artık, gel, tamam ıslanacağız artık, gel. Gel ıslanmayalım. Hadi bir kameraya bir el salla bana bir. Bana bir el salla kameraya. Kameraya bir el sallar mısın? Gülce. Bak su geliyor. Hadi kapatıyorum, bir el salla bana bir.
Ah, bu da.